Evet selam sevgili YouTube. Bugün The Long Dark'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 4. bölüme geçmiş. Hapishaneye atmışlardı. Oradan kurtulduk. Bunlara yardım ediyoruz. Bakalım bu bölümde ne olacak? Şuradan ben koymuşum. Kıyafetlerimizi koymuştuk.
The warden.
Öyleyimdir.
You'd better get in there to Mathis said have my.
Ya bak ben biliyorum abi. Burada buna böyle çat bıçağı sokacağım. Ölecek gidecek. İçeride 3 kişiyi halledemiyorsam. Kısım 2 elektrik santrali. Emice bıyıklar da efsaneymiş.
Who the hell are you?
Relax. I'm your neighbor in cell 15.
Oh, yeah, Mathis's pilot.
I cleaned you up the best I could. You might have a broken rib, maybe more. Mathis opened up a couple of bad cuts on, gave you a shot of antibiotics.
Thanks.
Amca 70'lerden kalma gibi aynı.
You seem to know a fair bit of first aid.
Well, I'm married. I know a doctor, and I get hurt a lot.
With friends like Mathis, I'm not surprised.
Mathis is no friend of mine.
We'd better hurry before the guards come back. There's something I need to tell you about the prison.
I'm listening.
Solitary. It's on its own locking circuit from the rest of the prison. Mathis and his guys, they haven't figured that out yet.
But when they do,
When they do, they'll get Donner out and there will be hell to pay.
Abi kimmiş bu donor ya?
they blame you for Donner?
Mathis thinks I used some kind of override to Donner locked in there, even when the rest of the cells went haywire. Nah. But someone is messing with Mathis and keeping Donner inside.
I might have an idea of who.
You see someone out there?
Not saw, but I talked to some.
The old rotary phone redundancy for when the sat phone goes down. They're coming back. Get back in your cell.
You gonna be okay?
Just don't let them find you in here.
Konuşma lan.
If you get to talk to whoever it was on the phone again, do whatever they ask. Because right now, the only thing keeping us all alive,
Think we can trust him?
the enemy of my enemy is my friend.
Doğru diyor. Kapı kilitli değil oğlum.
How'd that happen?
Wow.
<laughs> These idiots think I'm a fool. They don't think I can figure out what happened here. But they were too chicken shit to take care of the warden and sent you out into the cold to do their dirty work. And you, risking your life to save a guy you don't even know. What a fucking Boy Scout.
Ben atarım kardeşim.
That's me.
You still don't get it. Don't you see that in this new world, Mackenzie, Boy Scouts will be the first to die?
Valla ben bu zamana kadar ölmedim.
And yet, here I am.
O yüzden bir sıkıntı yok.
Well, smartass, if you're gonna make yourself useful, you're gonna make yourself useful to me.
Konuşma lan.
Am I?
Yes.
And why am I gonna do that?
Well, Because...
Hard case.
hard case. Get back out there, pilot. Go find out what's wrong with this place.
What do you have in mind?
Well, obviously there's something wrong with the power. Though he's been no help, a map in the warden's office shows this place has its own power plant, so go check it out. Get me some power, so I can open the gates to solitary.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Power.
And Mackenzie,
Yes?
Ne var lan?
don't dawdle. The warden gets it for real this time.
İbneye bak ya.
Mathis said to give you this.
O ne lan?
That doesn't look like a coat.
That's 'cause it isn't. Follow the power line.
Galiba mı?
It's cold out here. I won't find the dam if I freeze before I get there.
Do I look like freeze out here?
Abi ne kadar şerefsiz insanlarsınız siz ya.
Then get moving.
Tamam lan kapat. Hadi ben gidiyorum. Ben giderim abi. Buralarda bir şey yok. Şincik. Aç bakayım. Ve böyle gideceğiz. Buradan böyle geçeceğiz. Nasının darısının darısının darısı. Çok uzun be. Vallahi. Ben şunu mouse'umdan ayarlayayım ya. Hızlı geliyor bana şu an. Abi ben eşyalarımı geri alabilir miyim? Bir gece de yatayım ben. Mis gibi dinlenmiş olurum. Ver abi. Şurada da ben bir yatayım. Ver abi, ver abi, ver. Hadi görüşürüz. 10 saat misler gibi uyuyayım abi. Ver abi. Yak ateşimizi. Bir tane hızlandırıcı. Normal ben ateş yakayım. Hızlandırmadan yakalım. Şuradaki kasayı amına koydum şimdi. Parçalayalım. Konserve. Ha, tek bir tane var. Okey. Bunu ye. Karnın bir doysun abi senin. Kutu kahve. Mis gibi. Oo. Su mu yok? Abi ne su var ne bir şey var. İç. Tertemiz. Ben gidiyorum. Ben kaçar. Abi mis gibi abi şuna bak. Daha neyimiz olsun? Neyimiz eksik daha? Buradan aşağı doğru gidiyorum. Ben mesela bu bombaları hiç kullanmadım. Bu bombalar tam olarak benim ne işime yarayacak onu da bilmiyorum. O benim geçen oyunu öldürdüğüm, geçen bölüm öldürdüğüm geyik değil mi lan? Gitmiyormuş demek. Buradan devam. Hiç ona bulaşmadan abi. Devam edeyim ben. Bokumu ye. Vallahi inebiliyoruz. Harika. İn abi, in abi, in, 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 in. Buradan devam. Mis. Çubuk hayat kurtarır babuş. Çubuklar hayat kurtarır. Ver abi. Abi sakin. Nereden ineceğim ben? Şuradan insem bir şey olmaz gibi. Yani pamuk şeker değiliz ya. Ver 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 ver. Ya amına koyayım ben seni. Tamam mı? Amına koyayım ben. Tavşanı yakaladı vallahi. Vallahi yakaladı tavşanı. Duydum sesini buradan. O ne la? Not var burada. Şuradan bir kere bir şey düştüğünü görmedim ha. Vallahi bir kere dahi bir şey düşmedi ya.
Yani bir kere olsun bir şey düşmez mi ya? Kurt sesi zannettim bir an valla. Bileme taşı güzel oldu. Bileme taşı güzel.
I could use this.
Güzel güzel güzel. Babuş geç içeri. Bakayım saate. Saat daha erken. Ben burada işte oyalandım oyalandım derken bir gün daha burada geçiririm ben.
Can't feel my hands. Bandit.
Ben eminim. Çok güzel.
Shelter.
Harika. Ver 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 ver. Oo. Var ya burası cennet benim için şu an. Ver kutu kahvem benim. Ver su şişesini.
I need to drop something.
Ver. Ver abi her şeyi ver. Daha al vazgeçtim. Burayı ben bir talan edeyim. Birazdan zaten gerekli gereksiz her şey atacağım. Çok gazete var. Almak istemiyorum. Antiseptik. Harika. Sargı bezi çok güzel. Geride bir mermi falan yok mu ya? Cephanelik olsaydı iyiydi. Yün çorabımız oldu. Müthiş. Müthiş. Dikiş seti. Çöp bile araştırılır. Bak. Çöp bile araştırılır yani. Lütfen. Tamam gibi ya. Gel abi şimdi. Oha. Allah. Yeni gördüm. Açtım abi şimdi I'yı. İkisi de aynı değil mi? Kuş tüyü. Bedeni ısıtan ama kolları açık bırakan kuş tüyü falan filan. Koşullar tarafından kullanan hafif sentetik bir yelek. Vücudun üst bölümü için çok iyi bir hareket ama bu daha iyi şu an. Tasarım son derece dayanıklı, ne yazık pek sıcak tutmak için tasarlanmamış. At. Topla. Topla bunu baba. Eylemler. Şimdi bunu bir at. At baba bunu da. Eylemler onar. Şöyle bir sıcak tutsun bizi ya. Şunu da bir onaralım. Hazır güneş tepedeyken bunları yapmak lazım. Bir çoraplara, ayakkabılara da baktık mı? Aleykümselam Sarp. Nasılsın? Şimdi şunu ben bir atayım. Çelik burnu iş botu falan fazla sıcak. Bana sıcak tutması lazım. Şu an her halükarda bu daha iyi gibi geliyor bana. Ben bunu bir onarayım. Biz senden önce inmişiz lan. Ben sonradan fark ettim onu. Biz bugün senden önce inmişiz. Söyleyemedim de. Çok güzel. Şuradan bir de şunu şey yaptım. Ha söylediler bana ya. Bir sonra inmişsin. Niye öyle yaptın lan? Niye beraber inmedik? Şimdi gece oldu. Şunu bir içeyim. Gece oldu, yatalım. Ama yatmadan önce bir de bir dakika. Böyle boş bir... Aa, bende kurt eti var lan. Ben bunları ne ara yapmışım? Ha anladım. Olsun be Sarp. Ben de bugün 4.30'a yakın geldim. Şunu ben bir alayım. Eylemler. Yakıt ekle. Şunun bütün yakıtını buraya ekleyeyim ya. 12 saat ideal. Müthiş. Ananı sik. 5 saat daha uyu. Çok uyuduk. Fazla uyuduk. Öyleydir acı. Şimdi iç suyunu. Bir dakika. Şunu ben bir içeyim abi. Of. Oh.
So dry.
Konuşma fazla. Ben gidiyorum babuş. Ben kaçar.
Could end up being useful.
Allah'ım. Allah'ım sen ne diyorsun? Doldur. Şimdi nereden? Böyle bir yola çıkayım ben. Ben yoluma bir devam edeyim acı. Koş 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 koş. Sabah sporu. 1 2 1 2 1 2. Vallahi bir düşersek yarrağı yeriz arkadaşlar. Nefis.
Zorla, zorla aç. Oğlum koskoca bagajdan bir tane kumaş çıktı amına koyayım. Saçmalığa bak. Kumaşın bagajda ne işi var? Tedirgin oluyorum. Yanlış mı gidiyoruz lan? Vurayım bir tane. Şu mantardan ben toplayayım, ne olur ne olmaz. Elimde bulunsun bir tane. Değil mi lan? Ben nereden gidiyorum ya? Benim şuradan gitmem lazım. Bu ne sesiydi lan? Ayı var. Şimdi. Abi yine bir ayı macerası yaşamak istemiyorum ben ya. Lan tak diye vursam burnum kaşınıyor. Abi bizi nerelerden götürüyorlar? Kurtlar oluyor kurtlar. Şuraya gideceğim. Buraya gideceğim. Orada bir şeyler vardır büyük ihtimalle. Bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? Aşağısı Kurtlar Vadisi. Aa, mağara buldun, hemen gireceksin. Belki içinde bir şey vardır. Bakayım. Vallahi döşekten başka da bir şey yok burada. Hani ihtiyacım yok. O kadar odunu ben boşuna toplamadım. Ha, şunları alırım ama. Bunlar alınabilir. Oğlum bu arkada kaldı ya. Dedi dönüşte alırız onu. Dönüşte bakalım oraya. Şuradan bir inelim aşağı doğru. Bakayım aşağı. Gayet güzel bir manzara. İn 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 in. Hadi lan hadi lan. Vallahi ucu ucuna yetişti ha. Ben bu kısma pek güvenmiyorum. Her an bir şey çıkabilecek gibi. O ayıdan tedirginim yani, o ayıdan. O ayı gelebilir. Arabayı sökmüşler burada. Çakmak. Oy, kit mit bulduk oğlum, çok güzel lan. Ben doğru yere mi gidiyorum? Doğru yere gidiyorum. Tamam. Santrale gireyim. Tabancayı mabancayı temizleyeyim. Bak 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 bak, görüyorsunuz değil mi? Çakallar. Görme. Yetişirim. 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 Aa, nasıl girdim ama? Anında hızlıca. Koş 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 koş. Kapattım vallahi geçtim. Şurada abi bu bana barut veriyor da yani benim barut marut işime yaramaz ya. Belki dur lan. Bir dakika, ver onları geri. Belki mermiyi tekrardan yaparız. Şunu bir temizleyelim şimdi.
Surrounded by snow and nothing to drink.
Temizle abi, temizle abi. Ya %70 yeter ya. Bilenecek bir eşyam da yok ki benim. Bakıyorum vallahi yok. Yine çalıyor. Yine çalıyor bu telefon.
You might have to drop some gear.
Bekle be. Patlamadın. Otomatik algıladı. Oğlum karı nereden izliyorsun lan beni?
I mean, yes, I know, it's you.
Şimdi mi söylenir ya? I just know. Bu karının sesi bence
So what are we doing here exactly?
Well, I don't know about you, but I'm not here to work up.
Astrid'le oynadığımızdaki o Molly miydi neydi? Bence o.
How do you fit into all?
O gibi geliyor biraz bana.
And we're all what's going on with the power to see if I might find some half an hour.
Mr. McCann. Bize ne ya?
Nobody with their clicks in this place will be safe.
Anladık be kardeşim, bu adam kötü ya.
And if this thing lasts very, very bad for all of us.
Her gelen bu adam kötü, bu adam kötü. Anladım ama.
They have a law about something. This guy's broken it. But Donner in a generation, only thing that matters right now. Never mind. It's not more. Let's stay focused on Blackrock, okay?
Ne kadar uzun konuştular ya. Abi bunlar hep uzun mu konuşacak böyle?
Both ways, right? Well, and I'll find a way
Right.
I feel like I'm gonna Yeah.
Tamam bre. Sal beni. Sal.
Deal.
that the convicts Can manipulate to get Donner out.
Sal beni artık. Anasının amı.
Solid shit.
Victoria dönemi dediğin 200-300 yıllık var oğlum bura.
All right. I was help us.
And we basically make a goddamn new.
You don't have a nuclear.
<laughs>
You'll find an access other side of this. You tear out or smash anything that looks remotely like a panel, cable, wire, vacuum.
Abi destan okuttu bize burada. Çıldıracağım şimdi.
Probably.
Probably mi? Yani hiç güven vermiyorsun.
Okay.
Gerçekten hiç güven vermiyorsun.
Wish me luck. I'm going now.
Eyvallah.
Okay.
Sonunda be. En sonunda ya.
That's what I was thinking.
Saldı beni. O 2 saattir ama vır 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 vır. Ben kaçar abi. Ha. Peki. Peki. Öyle olsun madem. Öyle dediniz. Aç. Aç kardeş.
Remember what...
Tünellere girdik. Ama oyun bambaşka bir hal aldı. Çok korkunç bir hal aldı oyun ya. Her an sanki biri çıkacak gibi buradan. Selamünaleyküm. Oh.
This stuff will come in handy.
Ya koy şunu. Koy oğlum işte bir yere ya. Ver. Bunu da ver. Şunu da ver.
I'm gonna have to leave something behind.
Şimdi. Bak bu oyunu hiç bere bulamadım ben ha.
Have to thaw things.
Buhar sistemi. Buzları eriteceğiz.
Moving.
Selamun aleyküm.
Everything's frozen.
Baba. O da iyiymiş.
I could use this.
Ver.
I have to get in there.
Ama burada sanırım matematik yapacağız ya. Çok da düşünmeye gerek yok. Al soda iç. Lıkır lıkır içersin. İç biraz daha. Bir zirve gazozu patlat. Oh. Aç. İşte budur abi. İşte budur abi. Bana böyle şeylerle gel. Aç. Nereye gitti abi bu şimdi? Tamam, buradan aşağı gitsin. Tamam, ikisini açtı. Burayı kapat. Boşa gitmesin bu. Burayı aç. Oradan aksın. Şurayı aç. Burayı aç. Oradan devam. Mis gibi abi. Nasıl ya? Bunu da aç. O zaman. Yo, düştü düştü pardon. Aç geri aç bir dakika. O zaman burayı kapatacağız. Bir dakika.
Allah çıldıracağım. O zaman aç abi bunu. Bunu indireceğiz abi, tamam mı? Burayı açacağım. Tek yoldan gidecek. Aynen. Tamam. Burayı da açtım mı öbür tarafta açmış olduk. Güzel.
That one. Shit, that burnt.
Yakıyormuş. Demek ki yakıyormuş. Aç. Kırmızı gördüğün her yeri aç. Burayı da aç. Buradan bunu yaparsın. Şurayı da açalım. Şunu açalım. Ufak bir saniye. Bir saniye. Yeniden geldim. Devam. Şimdi bunu açalım. Burayı açalım. Şurayı açarsak o tarafı da açmış oluruz. Güzel güzel güzel. Şunu bir yakıtını doldurur musun acaba? Süper. Aç bakayım babuş. Enfes.
Now it's video.
İşte bu kadar. Aç bakalım. Yalnız
Oh, hot, hot, hot! That seemed to work.
şurayı merak ettim. Bilemedim. Hacım. Bilemedim. Aç. Ver baba. Ver.
Wonder if this is any good to eat.
Ver. Bura nedir abi? Burası nedir? Kocaman bir alan. Şura nereye gidiyor? Tamam be birader, ne yoruldum be sen de.
Could end up being useful.
Baba gölgeye bak. Benim gölgem nerede abi? Oyun gerçekçi değil. Bitti. Benim için bitmişti. Kalk ayağa kalk kalk kalk. Donmuş. Aç. Buranın başlangıcı neredeymiş? Hani oğlum burada başlangıç yok ki. Neyse abi bir de buraya gidelim. Bir de buraya gidelim. Bakalım.
Al abi ne varsa al.
All this gear is slowing me down.
Yürü baba yürü. Bak kalk ayağa kalk. Abi ben hala bak. Bunları alıp çok yoruldu bu karakter ya. At at. Ben hala nereden açacağımızı bulamadım ya. Vallahi. Yani nereden açacağız biz bunu anlamadım. Abi gözümüzün önünde ya. Gözümüzün önünde ya. Allah'ım delireceğim. Oo. Burada bir yer miydi ya acaba? Işık da bitiyor gençlik. Ne yapacağız şimdi? Çık abi, çık abi, çık abi. Burada var mıydı? Burada var. Evet. Burada var. O zaman şimdi açıldı. Vallahi karanlıkta kaldık. Çık abi. Buradan devam. Şimdi olmuştur büyük ihtimalle. Amına koyayım, Silent Hill'a döndü oyun ya. Aleykümselam. Elini sikeyim ya. Kafam rahatladı oğlum. 2 saattir çatır çatır çatır. Bir daha görmek istemiyorum abi. Nereden iniyoruz abi? Şuradan. Patlak avlayan. İsmin de çok güzel bu arada. Patlak avlayan. Gayet güzel bir ismin var. Bir takibini alırım. İyi lan. Çok güzel. Buradan direkt çıkarttı beni. Eyvallah. Sağ olasın takibin için kral. Şuradan ben geri geldim abi. Eşyalarımı bırakayım. Baba baba orospunun çocuğu. Buradan ben bunu vursam yani benim bunu vurabilmem lazım burada. Yani şu an bir şarjörlük mermimiz var. Bu bize yeter. Hocam gel. İbne beni rahat bırakmaz. Bütün ne varsa bunda taşı lan. Deliye bak ya. Delinin zoruna bak. Tamam. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Çok güzel. Aşırı iyi. İyi iyi güzel. Ana amına koyduklarım. Yaptım istediğinizi. Selamun aleyküm hocam.
You're still alive. Looks like I lost that bet.
Bak sen de bir adamlık seziyorum yani. Bu sefer beni dışarıda bekliyorsun.
Any luck with the job Mathis gave you?
The whole place is...
Mathis will be disappointed. Well, back in your cage.
Oğlum senin var ya ağzına sıçarım. Yavşağa bak ya, sözlere bak. Saatler sonra. Ne var lan?
If by luck, you could say I had...
You found them, didn't you?
Whoever they are.
Jace.
We have
Peki hocam. Oğlum herkes bak bana emir veriyor şimdi.
Well, well, look what my guys found. Someone who clearly knows more prison than they should, knew exactly what to sabotage.
You know anything about this, pilot?
Ben ne bilirim oğlum.
No idea what that is.
Whoever did this took a big risk and went through a lot of effort. We found another way in, a big-ass key or any other door.
Damn it, Mathis, haven't you done enough to my prison?
Shut your mouth! Listen, pilot, it's time to get back to work.
Oğlum adam sence bunu önemsiyor mu?
What now?
Detonators. Can't do shit with this dynamite unless we find detonators. Since we found the dynamite in one of the machine sheds, of course, we can't find them.
Abi adam var ya.
So, I'll probably have to go a few more rounds with my friend the warden. You just sit tight. You may want to plug your ear. Come on.
That dynamite, we kept it in storage.
That's a nice story.
Wait, but I know where you can find it. Was shut down suddenly. Bet there are some detonator
You heard the man. Get going.
Yeah, Doc. Time to get back in.
Abi neden ben?
Wait. Leave him alone. I'll do it. I'll be quick.
You better hurry up, Pi.
Şerefsiz ya. Gerçekten şerefsiz. Kısım 3. Ateşleyiciler. Evet, kısım 3'e geçtik. Yine beni bok çuvalı gibi attınız dışarı abi. Çok güzel. Ya abi sen iyilik meleğimizsin. Kapat kapat.
This pack is getting kind
3 saatlik uyku yeter. Evet, bir kendime bir bakayım. Artı 5'imiz var. Burkulma riskimiz var. Sevgili YouTube, burada bölüm sonu yapıyoruz. Bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölümde bu ateşleyicileri bulup büyük ihtimalle bu Long Dark'ın yeni bölümü gelene kadar son bölüm olacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.